Herkese merhaba. Bugün sizlerle muzlu, çilekli, içi damla çikolatalı pasta yapacağız. Kekini kakaolu hazırladık. İnanılmaz güzel oldu, lezzetli oldu. Pastaneden almanıza gerek yok. Lezzetle yiyebileceğiniz, damağınızı şenlendirecek bir pasta oldu. Şimdi lafı uzatmadan hemen yapımına geçelim. Önce kekimizi yapacağız. Kekimiz için 3 tane yumurtamız var. 1 su bardağı şekerimizi ilave edip mikserle köpük köpük olana kadar çırpacağız. Kekimizi çırptık. Şimdi sütünü ilave edeceğiz. 1 çay bardağı da sütümüz var. Onu ilave edip çok az karıştıralım. Miksere gerek yok artık. Şimdi diğer katı malzemelerimizi elekten eleyerek elek yardımıyla ilave edeceğiz. 1 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı unumuz var. 3 yemek kaşığı kakaomuz, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilimiz var. Bunları da eleyelim. Eleyerek yaptığımız zaman çok daha güzel kabarıyor ve iyi işliyor, eşit dağılıyor kabartma tozu da vanilinde. Şimdi iyice birleşene kadar karıştırıyoruz. Kekimizin kıvamı bu şekilde olacak. Çok güzel oldu, tam istediğim gibi. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsiye dökeceğim ve sonra fırına vereceğiz. 180 derece ayarladığımız alt üst ayarda pişireceğiz. Ben şimdi bunu yayacağım. Kekimiz hazır. Şimdi fırına gönderiyoruz ve 20 dakika pişireceğiz. 180 dereceye önceden ısıttık alt üst ayarda. Tabii kontrollü pişirelim çünkü her fırında farklı olabiliyor. Kürdan testiyle kontrol edebiliriz. Kekimiz pişerken biz de şimdi krem şantisini hazırlayalım. 2 paket krem şantiyi alıyoruz kabımızın içine. 75-75 toplam 150 gram 2 paket. Ve bir su bardağı suyumuzu da döküyoruz ve çırpmaya başlıyoruz.
Kıvam aldıktan sonra şimdi 2 yemek kaşığı labnemizi ekleyelim. Ve tekrar çırpmaya devam edeceğiz. Çırpma işlemimiz bitti. Şimdi buzdolabına alıp bekletiyoruz. Kekimizi fırından çıkardım. Şimdi soğumaya bırakalım. Evet, kekimiz soğudu. Ben ikiye kestim. Şimdi servis yapacağımız tabağa alacağım ve ıslatacağım üstünü. Kenarlarındaki tabi fazlalıkları ve dağılmış olan kısmını da aldım. Şimdi 2 tatlı kaşığı Nescafe içerisine 1 su bardağı sütümüzü alıyorum. Karıştırıp kekimizi ıslatacağım. Şimdi hazırladığımız karışımımızı krem şantili labneli karışımı üzerine yayıyoruz. Her tarafına eşit şekilde yayacağım. Sonra muzları yerleştireceğim. Pastamızı düzelttim. Şimdi arasına muz yerleştireceğim. Şöyle incelikte kestiğim muzları yerleştireceğim tek sıra halinde. Her tarafına eşit derecede. Muzları yerleştirdim. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ve diğer yarım kalan ayırdığım kekimi de ıslatıp yine pastamızın üzerine koyacağım. Pişirdiğim tepside ıslatacağım. Ondan sonra üzerine alacağım pastamızın. Evet, bunun üzerine de çok az krem şanti dökeceğim. Çok az. Ve yayacağım. Sonrasında da diğer keki de üzerine yerleştireceğim. Ben muzu toplam 3 tane kullandım. Tabii bu yerli muz olduğu için biraz daha küçük oluyor. Büyük muzlarda daha az kullanılabilir. 2 tanesi yetebilir.
Bunu da yine yayacağım her tarafına eşit derecede. Damla çikolata serpiştireceğim. Böyle çok o değil. Toplamda şu kadar, bir avuç kadar. Yani o da toplam bir yemek kaşığı, tepeleme bir yemek kaşığı kadar ancak olacak. Şimdi artık kekimizi üstüne yerleştirebiliriz. Tekrar krem şantimizi koyacağız. Evet, üzerini düzelttim pastamızın. Şimdi çilek yayacağım. Çileklerimizi de pastanın üzerine dizdik. Şimdi oda ısısında beklerken biz üstünün çikolata sosunu hazırlayalım. Pastamızın sosu için 200 mililitre kremamızı boşaltalım tenceremize. Bir çay bardağı damla çikolatamızı alıyoruz. 80 gram da böyle sütlü çikolatam vardı. Onu da ekliyorum. Ve kaynama noktasına gelinceye kadar karıştırıyorum. Çikolata sosumuz oda ısısına geldi. Şimdi üzerine dökelim. Pastamızı dolaptan çıkardım. 2 saat beklettim. Şimdi üzerine kakao serpeceğim. Başka şekilde de süsleme yapabilirsiniz. Kakao ile üstünü süsledik. Şimdi çileklerini koyuyorum. Pastamız bitti. Dolapta beklettik. Şimdi kesip bakalım. Efsane oldu.
Pastamızı yaptık, bitti. Gördüğünüz gibi hem görüntüsü çok güzel oldu hem de tadı da inanılmaz lezzetli oldu. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinizin de ailece, arkadaşlarınızla, dostlarınızla birlikte zevkle yiyeceğiniz bir pasta. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Başka şahane tariflerde görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.